Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bağ ve bahçe işleriyle uğraşanlar, ekim, dikim, aşı ve budama yaparım diyenler, endemik bitkiler, şifalı otlar yetiştirenler, toplayanlar, balkon ve teraslarında çiçek ve saksı işleriyle uğraşanlar, yetiştirenler. Bu videoyu mutlaka izleyin. Bu videomuzda neler öğreneceğiz? Ayın bitkilere olan etkisi nelerdir? Uzun süre saklanacak bitki ve meyveler için uygun hasat zamanı hangi dönem daha sulu ve lezzetli olurlar? Ispanak, tere ve benzeri ot türleri ve şifalı otlar hangi dönemde daha şifalıdır? Daha uzun süre etkilerini korurlar ve kurutma için uygun zaman hangi evredir? iki bin yirmi dört yılı ekim, dikim, budama ve aşı zamanları
Kullandığımız takvimde hangi dönemlerdir?
meyve ve sebzelerde toplama, hasat zamanı. Bütün bu işler hep neden bu zamanlarda yapılır? Bunları öğreneceğiz.
Değerli dostlar, ayın evrelerine geçmeden önce ayın dünya üzerinde bütün canlılara etkisini ve özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Ayın üç çeşit hareketi bulunur. Ay kendi ekseni etrafında, dünyanın etrafında ve güneşin etrafında döner. Ay evreleri ortalama yirmi dokuz günde tamamlanır ve buna bir ay denir. Ayın dünyaya yaptığı kendine doğru olan çekim kuvveti, yeryüzünde bulunan bütün suları kendine çeker ve bırakır. Büyük denizlerde, okyanuslarda gelgitler meydana gelir. Bazı bölgelerde deniz seviyesi on üç metreye kadar yükselip alçalabilir. İşte bu özelliğinden dolayı büyük okyanuslarda insanoğlu gemilerle taşımacılık işlerini bu özelliğine göre yapmışlardır. Dev okyanuslarda medcezir olaylarına yol açan dolunay, bütün canlıları etkilediği gibi vücudumuzun yüzde yetmişi su olan insanoğlunu da etki eder. Tıpkı okyanuslar gibi vücut sıvılarını da çeker. Bütün canlıların yıllık ve günlük ritmik hareketlerinde ayın etkisi büyüktür. Ayın bu çekim kuvveti bütün canlılara etkisi olduğu gibi bitkileri de etkiler.
bitki özlerini etkileyerek büyüme ve gelişmesini belirlemiş olur. Özellikle akşam karanlığında aktif hale geçen birçok canlı türü çiftleşme, yumurta bırakma, hatta göç etme gibi eylemlerini ayın dönemlerine göre ayarlamış olurlar. Gezegenlerin, ay ve güneşin etkileri sadece insanlar üzerinde değil, bütün hayvanlar, bitkiler, eşyalar, sular, kısaca canlı ve cansız doğadaki bütün birimler üzerinde söz konusudur. Çok eski yıllardan beri bunları bilen insanoğlu, denizci, balıkçı, avcı, çiftçi ve üreticiler ayın evrelerine göre işlerini planlamaya dikkat etmişler. Böylece daha fazla verim almayı hak kazanmışlardır.
Günümüz şartlarında unutulan bu kadim ve kıymetli değerler bazı takvimlerimizde hala sürmekte ve devam etmektedir. Fazilet Neşriyat, Fazilet Yayınları'nın çıkardığı takvimde bu ay takvimi e, ayın evreleri şekilleriyle belirtilmektedir.
Hicri bir Recep. Ayın hali simsiyah ve gözükmüyor. Üçer gün aralıkla devam ediyoruz. Üç. Beyaz gözüken ayın üç gün sonraki durumu ve Hicri dört Recep. Dört gün geçmiş. Devam ediyoruz. İki, üç. Beyaz durum, yani ayın hali biraz daha büyümüş vaziyette. Hicri yedi Recep. yedi Recep. Dolunay ediyoruz. Biraz daha büyüdü. on Recep. Ayın görünen hali dolunaya doğru devam ediyor. Ve e, dolunay iyice yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Siyahlık çok az kaldı. Dolunaya bir gün kala ayın durumu. İki gün kala beyaz kısım, yani görünen biraz daha fazla ve siyahlık çok azalmış.
azalmış ve Hicri on dört, yaklaştıralım biraz. Hicri on dört ayın tam ortası ve ayın en güzel her tarafının gözüktüğü bir durum. Bembeyaz. Bembeyaz ve aydınlık. Tam çerçeve ayın görünen durumu. Yani yirmi beş Ocak'ta dolunay olmasını bekliyoruz. Recep on yedi beyazlık azalmaya başlıyor. Hilal küçüle küçüle, küçüle küçüle yirmi sekiz Recep'te bu hale gelmiş ve, e, yirmi dokuz Recep'te gözükmez duruma gelmiş. Tamamen kararmış vaziyette. Fazilet takviminden, e, mobil uygulama indirme kılavuzunu da akıllı telefonlarınıza indirebilirsiniz. Yine takvimimizde sahih kaynaklardan hadis-i şerifler, tarihi olaylar, yine dini ve ilmi bilgiler, ağaç dikme zamanları, aşı ve benzeri bilgiler almaktadır.
Evet sevgili dostlar, ayın evrelerini anlatmaya devam edelim. Yeni ay evresi. Ayın büyüme evresidir. Yeni ay ile başlayıp dolunay ile biter, on üç on dört gündür. Yeni ay evresinde bitkilere daha fazla su yürür. Eski ay evresinde ise bitki öz suyu kökleri çekilmektedir. Ayın yenisinde yeni aydan veya hilalden dolunaya kadar olan büyüme devresinde ekilen, dikilen, biçilen veya toplanan ürünler böceklenir, küflenir. Koyun yeni ayda kırkılmaz. Aksi halde yünü çabuk kopar ve güvelenir. Ağaçlar yeni ayda kesilmez. Bu dönemde kesilen orman ürünleri kolay bükülür, çatlar, çürür ve kurtlanır. Budama ve aşılama yeni ayda yapılmaz. Sürmez ve aşı tutmaz. Tutsa bile daha sonra sıkıntılar meydana gelir. Tutsa da hastalanır. Yeni ay ve ilk dördün arası dönem enerjinin yapraklara doğru hareket sürecidir. Meyve ve sebzeler dolunaya yakın zamanda daha sulu ve lezzetli olurlar. Bu dönemde toplanan otlar veya endemik bitkilerden alınan yaprak ve tohumlar aktif madde miktarının en yoğun dönemi dolunay dönemidir. Gelelim ikinci evreye, ikinci on dört güne. Ayın eskisi, eski ay evresi. Ayın küçülme evresidir. Dolunay ile başlayıp yeni ay ile biter. on üç, on dört, on beş gün arası.
Dolunayın ardından başlayan bu iki haftalık dönemde, bu dönemde gelişme sırası köklerdedir. Yani büyüme ve gelişme toprağın üstünde yavaşlarken altında hızlanır. Bu durumdan en iyi şekilde faydalanmak için toprak bu dönemde gübrelenir ve sulanır. Su içeriye gel akma eğilimi gösterir. Genel olarak ekilen veya dikilen ürün daha verimli olur. Hasat ve biçilen otlar daha şifalıdır. Şifalı otlar daha uzun süre etkilerini korurlar. Uzun süre saklanacak bitki ve meyveler için uygun hasat zamanıdır. Fidan ve ağaç dikimi için uygun zamandır. Ağaçlar kesilebilir, budama ve aşı yapılır. Tohum ekimi önerilenler, enerjinin köklere doğru hareket süreci, kök bitkileri, havuç, patates, pancar, soğan, turp ve benzerleri bu dönemde ekilebilir. Gelecek senelere saklanacak çiçek ve bitki tohumları hasat edilir. Kurutma için uygun zamandır. Şifalı bitkiler toplanır. Bu dönem tohum almak için çok uygundur. Örneğin kök bitkilerini ve sebzelerini, ayrıca diğer toplama, kurutma, saklama işleri ve bu iki haftalık dönemde yapılır. Konserve edilerek turşu veya salça yapılarak uzun süre saklanan ürünlerin ekim ve hasatının bu devresinde yapılması çok yararlı olur. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna yaklaştık. Umarım faydalı olmuştur. Son sözümüzü de söyleyerek bitirmek isterim. Bu kadim değerler ve hassas bir konu olan bu durum, bazı yorumcular ve hatta aşı yapan, video yapan arkadaşlar tarafından da eleştirilmektedir. Yıllarca ortaokul ve liselerde bu konuyu işledik. Bilim göz ardı edilemez. Olanın olmayana, bilenin bilmeyene borcu olan topraklarda yaşıyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.